Herkese merhabalar. Burcunun Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pastaneden aldıklarımızdan daha lezzetli bir supangle tarifi vereceğim. Size şöyle söyleyeyim, içinde çok güzel püf noktaları var ve kesinlikle tam kıvamında bir çikolatası oluyor. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu şekilde söylüyorum. Hatta şöyle göstereyim sizlere kıvamında. Evet, gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamı olan çok güzel bir tarifle karşınızdayım. İsterseniz anlatmaya başlayalım bile. Şöyle söyleyeyim. Öncelikli olarak 3 yemek kaşığı kadar unumuz, 80 gram bitter çikolata, 6 yemek kaşığı kadar şekerimiz, 3 yemek kaşığı kadar kakao, 2 adet yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı tereyağı ve burada gördüğünüz gibi tam 1 litrelik bir süt kullanacağız. Birazdan tarifi verirken sizlere tekrardan miktarlarını tekrardan söylerim. Daha kalıcı olsun. Öncelikli olarak tenceremize 3 yemek kaşığı dolu dolu olan tepeleme 3 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Sonra üzerine kakaomuzu, yine 3 yemek kaşığı kadar kakaomuzu koyuyoruz. Ve 6 yemek kaşığı kadar da şekerimizi ekleyeceğiz. Öncelikli olarak bu üçünü tencerenin içinde şöyle bir karıştıracağız hafifçe. Evet, hafifçe karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içine 1 litre sütümüzü ekleyeceğiz. Sütü eklerken önemli olan nokta şu. Bir taraftan karıştırıp bir taraftan sütü ekleyelim. Bu şekilde yaparsak hem supanglemiz akışkan bir kıvamda olur, hem topaklanma olmaz. Ayrıca kaynadıktan sonra kesinlikle robottan geçirme ya da mikserden geçirmeye gerek kalmayacak. Direkt bu şekilde servis yapabileceğiz. Biraz karıştırdıktan sonra içine 2 adet yumurtanın sarısını ekliyoruz. Evet, bunu da azıcık bir çırpalım. Ve çırptıktan sonra tenceremizi ocağa koyacağız. Altını açacağız ve pişirmeye başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi tenceremizin içinde yavaşça karıştırarak bu şekilde kaynayana kadar yavaş yavaş karıştırarak pişireceğiz. Zaten hemen pişmiş olacak. Burada kaynamaya başladığı gibi altını kapatacağız. Evet, görüyorsunuz bakın kaynamaya başladı bile. Kaynamaya başladığı zaman altını kapatacağız ve soğuması için bir kenara bırakacağız.
Ben soğuması için bir kaba boşaltacağım. Daha çabuk soğumasını sağlayacak. Bu şekilde boşaltalım. Evet, gördüğünüz gibi tencerenin içindekilerin hepsini döktüm ve bu şekilde daha leziz olacak. Şimdi içine 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı ekleyeceğim. Sıcakken. Evet, sıcakken ilk tereyağımızı hemen koyalım ve 80 gram, yani bir pakette bitter çikolatam vardı. Onu da içine ekleyeceğim şimdi. Evet, 80 gram bitter çikolatayı da içine ekliyorum. İyice bunları karıştıralım. Bu arada yaklaşık olarak bu supanglemizi bir 10 dakika, 15 dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Ama bekletirken önemli olan nokta şu arkadaşlar. Bekletirken 2 dakikada 3 dakikada bir gidip gelip karıştırın. Üzerinde hem tabakalaşmasın hem de daha güzel olur. Bakın gördüğünüz gibi çikolatamız ve yağımız eridi. Kıvamı da o kadar güzel ki kesinlikle mikserden geçirmemize gerek kalmayacak. Bu şekilde hemen servis yapabileceğiz. Ben soğuması için beklettim. Bir 10 dakika kadar beklettikten sonra buzlukta önceden dondurmuş olduğum bir su bardağı suyumu içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi hatta buz halinde. Buzlu suyumuzu içine koyacağız. Bu supanglenin püf noktası buzunda. Buzu koymazsak kesinlikle tadına güzel olmaz. Bu şekilde buzunu ekliyoruz ve buzu eriyene kadar tekrardan yavaş yavaş ara ara karıştırarak eritiyoruz. Evet, kıvamını size gösteriyorum. Normalde bu aşamada mikserden geçirmemiz gerekirdi ama kesinlikle gerek kalmadı. Sebebi de sütü koyarken karıştırarak koyduğumuz için çok lezzetli oldu. Evet, şimdi servise geçelim. Ben supanglede kesinlikle damla çikolata çok severim. Altlarına birer tatlı kaşığı dolusu damla çikolata koydum. Sizler de isterseniz alt kısmına evinize kalmış olan kek parçasını koyabilirsiniz. Ya da yine de damla çikolataları koyabilirsiniz. Ya da bisküvi de koyabilirsiniz alt kısmına. Sonra üzerine hazırlamış olduğum supanglenin çikolatasını döküyorum. Evet, bundan sonrası istediğiniz gibi süslemeyi de yine kendinize istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, bütün kuplarıma supangleyi bu şekilde boşaltıyorum. Dediğim gibi içine bisküvi ya da kalmış kekiniz varsa evde çok yakışıyor. Onları da koyabilirsiniz. Benim evde yoktu. O sırada damla çikolatam vardı. Ben onunla değerlendirmek istedim. Evet, gördüğünüz gibi tüm kuplara ekledim.
Ve üzerine beyaz çikolatayı rendeleyip süsleme yaptım. Bu arada toplam bu tarifimden 8 kup, pardon 9 kup çıktı. 9 kup supangle çıktı. Bilginiz olsun. Yapmak isteyenler için. Evet, üzerine de çikolata parçacıklarıyla süsledim. Tadı da harikaydı. Hatta size şimdi kıvamını göstereyim. Bence kesinlikle hiç tereddüt etmeden kalkıp hemen yapabileceğiniz hafif, sütlü, 5-10 dakika içerisinde yapıp hemen servis edebileceğiniz bir tatlı. Kesinlikle tavsiye ederim. Tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Ama şunu da söylemiş olayım. Pastanelerden almış olduğumuz supangleden çok daha lezzetli olmuştu. Hatta hemencecik de bitti bizim evde. Çocuklar bayıldılar. Eminim sizin çocuklar da siz de çok seveceksiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer ki beğendiyseniz mutlaka sorularınızı, herhangi bir görüşünüz varsa görüşlerinizi yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim.